Maliyet muhasebesi dünyasında, üretimde kullanılan kaynakları anlamak, işletmeler için çok önemli. İşte tam burada standart maliyetlendirme devreye giriyor. Standart maliyetlendirme, işletmelerin üretim maliyetlerini tahmin etmelerine ve kontrol etmelerine yardımcı olan bir yönetim aracıdır. Malzeme, işçilik ve genel giderler için önceden belirlenmiş maliyetlerin ayarlanmasını ve ardından bunların gerçek maliyetlerle karşılaştırılmasını içerir. Bu karşılaştırma, işletmelerin sapmaları belirlemesine ve nedenlerini analiz etmesine olanak tanır. Bu sapmaları anlayarak, işletmeler verimliliği artırmak ve maliyetleri düşürmek için düzeltici önlemler alabilirler. Standart maliyetlendirme, özellikle tahmin edilebilir maliyet kalıplarına sahip standart ürünler veya hizmetler üreten işletmeler için faydalıdır. Standart maliyetlendirme, üç ana bileşene dayanır. Doğrudan malzeme maliyetleri, doğrudan işçilik maliyetleri ve üretim genel giderleri. Doğrudan malzeme maliyetleri, üretimde kullanılan hammaddelerin maliyetini içerir. Bu, mobilya için ahşap veya kıyafet için kumaş gibi öğeleri içerebilir. Doğrudan işçilik maliyetleri, doğrudan ürünün üretiminde yer alan işçilere ödenen ücretleri ve yan hakları kapsar. Son olarak, üretim genel giderleri, üretim süreciyle ilgili diğer tüm dolaylı maliyetleri kapsar. Örnekler arasında fabrika alanı kirası, ekipman amortismanı ve üretim amirlerinin maaşları yer alır. Standart bir maliyetlendirme sisteminin uygulanması birkaç avantaj sunar. İlk olarak, işletmelerin performans değerlendirmesi için kriterler oluşturmasına yardımcı olur. Gerçek maliyetleri standart maliyetlerle karşılaştırarak, işletmeler iyi performans gösterdikleri alanları ve iyileştirme gerektiren alanları belirleyebilirler. İkinci olarak standart maliyetlendirme, bütçelerin belirlenmesi ve giderlerin izlenmesi için bir temel sağlayarak maliyet kontrolünü kolaylaştırır. Üçüncüsü, özellikle karmaşık üretim süreçlerine sahip işletmeler için maliyetlendirme sürecini basitleştirir. Ancak standart maliyetlendirmenin de dezavantajları vardır. Doğru standart maliyetleri belirlemek zor ve zaman alıcı olabilir. Ek olarak, standart maliyetlere çok fazla güvenmek, piyasa değişikliklerine veya hammadde fiyatlarındaki dalgalanmalara yanıt vermede esneklik eksikliğine yol açabilir. Sınırlamalarına rağmen, standart maliyetlendirme, maliyetlerini etkin bir şekilde yönetmek isteyen işletmeler için değerli bir araç olmaya devam ediyor.
Maliyet tahmini, varyans analizi ve performans değerlendirmesi için bir çerçeve sağlayarak, standart maliyetlendirme işletmelerin operasyonlarını optimize etmelerine ve karlılığı artırmalarına yardımcı olur. İyi tasarlanmış bir standart maliyetlendirme sistemi uygulayarak ve standartları düzenli olarak gözden geçirip güncelleyerek, işletmeler günümüzün dinamik iş ortamında rekabet avantajı elde edebilirler.